Adım Arfa. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde mütevazı bir ailenin kızı olarak büyüdüm. Hayatım boyunca annem ve babam bana hep tek bir şey öğrettiler. Bir kadının en büyük şerefi sabrıdır. Bu söze sıkı sıkıya bağlı kaldım. Eğitimimi tamamladım. Üniversite diplomasını elime aldığım gün içimde tuhaf bir heyecan vardı. Yeni bir hayata başlayacaktım. Belki de hayalini kurduğum o gerçek aşkı bulacaktım. Bu düşüncelerle boğuşurken hayatın bana bambaşka bir sürprizi vardı. Asım. Asım, en yakın arkadaşım Asma'nın ağabeyiydi. Uzun boylu, yapılı, bakışlarında derinlik olan bir adamdı. Dubai'de çalışıyordu. Ailesine düzenli para gönderiyor, onların geçimini sağlıyordu. Asma, bir gün bana şöyle dedi. Arfa, abim seni uzaktan çok beğendi. Evlenmek istiyor. Hazır o da birkaç hafta içinde izne geliyor. Kalbim küt küt atmaya başladı. Tanımadığım bir adamla evlenmek mi? Ama bu adam gözümde bir prens gibiydi. Üstelik ailesi de oldukça saygılı ve kültürlüydü. Babam, Asma'nın ailesini tanıyordu ve fazla düşünmeden evet dedi. Ben de içimden bu bir kaderdir dedim ve kabul ettim. Düğün hazırlıkları telaşla başladı. O ilk karşılaşmamızda Asım bana sadece gülümsedi ve şöyle dedi. Senin gibi bir kadını kaybetmek istemem. Seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. O gece uyuyamadım. Gözlerim kapalı ama kalbim açık. Sadece onun sözleri yankılanıyordu. Onu hiç tanımadan sevmiş gibiydim. Kına gecemde gözyaşlarım ne korkudan ne de pişmanlıktandı. Aşktan ve beklentiden akıyordu. Düğün günü tüm akrabalarımız bir araya geldi. Davullar çalındı, halaylar çekildi. Beyaz gelinliğimle salona girdiğimde Asım'ın gözlerinde hafif bir titreme gördüm. O da benim kadar heyecanlıydı. Nikah memuru kabul ediyor musunuz? Dediğinde ikimiz de aynı anda evet dedik. O an kader mühürlenmişti. Balayımızı kısa tuttuk. Çünkü Asım'ın Dubai'ye dönüş tarihi yakındı. Ama ben de onunla birlikte gitmek istiyordum. Onun eşi, yoldaşı, hayat arkadaşı olmak istiyordum. Gitmeden önce kulağına fısıldadım. Ben de seninle Dubai'ye gelmek istiyorum. Asım bir an sustu. Sonra yüzünde hafif bir endişe belirdi. Şimdilik mümkün değil Arfa. Orası farklı bir yer. Kurallar, düzen. Belki sonra.
İçimde bir şey kırıldı. Ama belli etmedim. Sadece gülümsedim ve dedim: Ben senin yanındaysam her yerde yaşarım. Asım birkaç gün sonra Dubai'ye döndü. O gittikten sonra ev bomboş gelmeye başladı. Annem bile fark etmişti. Kızım, bu evde dolaşan gölgen sanki sensin. Ruhun başka bir yerde gibi. Gerçekten öyleydi. Kalbim, Asım'ın gittiği yere gitmek istiyordu. Her gün onun mesajlarını bekliyor, her gece rüyamda onunla konuşuyordum. Bir sabah karar verdim. Bavulumu topladım ve Asım'a görüntülü arama açtım. Ben de geliyorum. Ya sen beni alırsın, ya da ben seni almaya gelirim. Asım bir an sessiz kaldı. Gözleri doldu ama sesi sakindi. Arfa, senin gibi bir kadını kırmak istemem. Ama bazı gerçekler var. Orada yalnız kalırsan, dilini bilmiyorsun. Ortam bambaşka. Anlaman zor. Tam konuşmasını bitirmeden annesi araya girdi. Arfa, kızım, bu daha önce konuşuldu. Asım seni çok seviyor. Ama bu, seni hemen götüreceği anlamına gelmez. Sabret. Bu sözler beni susturmadı. Aksine, kalbimde bir savaş başlattı. Ben eşiyim. Onun yanında olmalıyım diye düşündüm. O gece dua ettim. Allah'tan bana bir yol göstermesini istedim. Ve ertesi sabah Asım'dan bir mesaj geldi. Hazırlan. 3 gün sonra seni almaya geliyorum. Uçağa binerken kalbim hızla atıyordu. İstanbul'dan Dubai'ye giden bu yolculuk benim için sadece bir ülke değişikliği değil, bir hayalin peşinden gitmekti. Üzerimde zarif bir pardösü, başımda sade bir eşarp. Elimde Asım'ın gönderdiği uçak bileti. İçimde karmaşık duygular. Havaalanında Asım beni karşıladığında yüzündeki gülümsemeyi görmek tüm yorgunluğumu unutturdu. Hoş geldin Arfa. Artık yalnız değilsin. Bu söz bana güç verdi. Taksimize bindik. Yollar boyunca bana şehri anlattı. Burası Bur Dubai. Şurada çalışıyorum. Orada Pakistanlı market var. Şurası ise bizim ev. Daireye vardığımızda şaşkınlıkla içeri girdim. Küçük ama temiz bir daireydi. Perdeleri açık, içeri güneş giriyordu. Kendi odamız, küçük bir mutfağımız vardı. Burada seninle bir ömür geçirebilirim, dedim içimden. İlk birkaç gün rüya gibiydi. Asım sabah işe gider, ben evde kalırdım. Öğleden sonra mesaj atar, nasılsın güzel eşim?
Derdi. Akşam geldiğinde birlikte yemek yer, günümüzü anlatırdık. Yatmadan önce başımı omzuna koyar, benim olduğun için şükrediyorum derdim. Ama bu huzur uzun sürmedi. Asım'ın iş saatleri uzamaya başladı. Önce akşam 6'da geliyordu, sonra 8, ardından 10. Bir gün sorduğumda sadece şöyle dedi: "Yeni bir proje var. Yoğunuz." Ben de sessiz kaldım. Çünkü güveniyordum. Ama içimde küçük bir kıpırtı başlamıştı. Günler geçtikçe yalnızlığım artıyordu. Dışarı çıkmama izin yoktu. Dil bilmiyordum. Mahalleyi bile tanımıyordum. Dört duvar arasında sadece bekliyordum. Bir akşam camdan dışarı bakarken ilk defa gözyaşı döktüm. Acaba hata mı ettim diye sordum kendime. Ama sonra telefonum çaldı. Arayan Asım'dı. "Yarın patronum Rohail'in evine davetliyiz. Hazırlıklı ol. Onunla tanışmanı istiyorum." Bu sözler içime bir ferahlık verdi. Belki dışarı çıkmak, insanlarla tanışmak iyi gelecekti. Ertesi gün en güzel kıyafetimi giydim. Asım'ın yanında arabaya bindim ve yola çıktık. Rohail'in evi bir saray gibiydi. Geniş bir bahçe, mermer merdivenler, altın rengi avizeler. İçeri girerken dudaklarım kurudu. "Burası başka bir dünya," dedim fısıltıyla. Kapıyı açan adam 27-28 yaşlarında, uzun boylu, karizmatik bir Arap'tı. Gülümsedi. "Sen Arfa olmalısın. Hoş geldin. Asım seni çok över." Bu söz içimi ısıttı ama aynı zamanda garip hissettirdi. Masada otururken dikkatimi çeken şey onun gözleriydi. Beni dikkatle inceliyordu. Gözlerini kaçırdığımda içimde garip bir huzursuzluk başladı. Yoksa yanlış mı geldim diye düşündüm. Asım'la konuştukları Arapçayı anlayamıyordum ama zaman zaman ismim geçiyordu. Sohbet ilerledikçe Rohail bana dönüp İngilizce konuşmaya başladı. "Burada alışmak zor olur mu sence? Yardımcı olabilirim." Bu kadar nazik sözler duymak güzeldi. Ama bir şey tuhaftı. O geceden sonra Rohail zihnime yerleşti. Her ne kadar Asım'a sadık olsam da içimde bir şeyler huzursuzdu. Ertesi günü Asım yine geç geldi. Kapıyı açtığında yüzü yorgundu. Ama ben başka bir şeye odaklanmıştım. Rohail çok nazikti. Sence de fazla mı ilgiliydi? Asım'ın yüzü bir anda gerildi. "Sen sadece misafirdin. Rohail her kadına öyledir. Lütfen yanlış anlamalara kapılma."
Bu sözler beni biraz rahatlattı ama içimde bir şüphe kalmıştı. Günler geçtikçe yalnızlığım arttı. Sabah kahvaltısını tek başıma yapıyor, akşam yemeğini Asımsız yiyordum. Geceleri geç saatlerde gelen Asım bazen konuşmuyor, bazen uykusunda bir şeyler sayıklıyordu. Bir sabah midemde garip bir ağrıyla uyandım. Günlerdir halsizdim. Eczaneye gitmek istedim ama Asım evden çıkma dedi. Yine yalnızdım. İçimde garip bir his vardı. Aynaya baktım ve dedim: Yoksa hamile miyim? Birkaç gün geçmeden şüphem doğrulandı. Sessizce bir test yaptım ve pozitifti. Sevinç, korku, şaşkınlık. Hepsi bir aradaydı. Ama bu haberi Asım'a nasıl vereceğimi bilmiyordum. O gün geldiğinde saat gece 11 olmuştu. Elimde test sonucu, heyecanla onu bekliyordum. Kapı açıldığında karşısında beni görünce şaşırdı. Asım, bir şey söylemem gerek. Ben hamileyim. Yüzüme bakışındaki değişim hala gözümün önünde. Sevinç mi, korku mu, öfke mi? Anlayamadım. Sadece bir sandalye çekti ve oturdu. Ellerini başına koydu, bir süre sustu. Sonra fısıltıyla şöyle dedi: Bu zamanda olmamalıydı. Dünyam başıma yıkıldı. Yani, istemiyor musun? Bunu söylemiyorum. Sadece işler karışık. Burada doğum zor. Yalnız kalacaksın. Seni geri göndermem gerekebilir. Kalbim o an dondu. Geri göndermek mi? O gece sabaha kadar ağladım. Karnımda taşıdığım hayat benim hayalimdi. Ama Asım için bir yük müydü? Asım'ın beni geri göndermek istemesi yüreğime işleyen bir hançer gibiydi. Her kadının kurduğu o sıcak yuva hayali bir gecede dağılmıştı. Karnımdaki o küçük can için endişelenmeye başlamıştım. Ama en çok da yalnızlıktan korkuyordum. Günler geçtikçe Asım'ın davranışları daha da değişmeye başladı. Eskiden beni her sabah gülümseyerek öperken artık sadece kapıyı çekip gidiyordu. Gözlerinde bir ağırlık, sözlerinde mesafe vardı. Bir sabah dayanamadım. Beni istemiyor musun artık? Asım sadece başını çevirdi ve "Bu sadece zaman meselesi, her şey normale döner" dedi. Ama ne zaman dönecekti? Karnım büyüyordu. İçimdeki bebekle birlikte korkularım da büyüyordu. O gün cam kenarına geçip saatlerce dışarı baktım. Gökyüzü maviydi ama içimde gri bir fırtına kopuyordu. Telefonumu elime aldım ve rehberdeki isimlerden birine uzun uzun baktım. Rohail. Elim titredi. Ama sonunda numarayı çevirdim. Telefonun diğer ucundaki ses yumuşaktı. Arfa, her şey yolunda mı?
Neden aradığımı bilmiyordum. Belki de sadece bir ses duymak istiyordum. Ama sesindeki ilgi bana uzun zamandır duymadığım bir huzur verdi. "Biraz konuşmak istedim," dedim. "Çok yalnızım." Rohail hiç tereddüt etmeden, "İstersen uğrayabilirim," dedi. Kalbim hızlıca atmaya başladı. "Hayır," demek istedim. Ama içimden bir ses biraz olsun iyi hisset diyordu. Tamam, ama sadece biraz. Yarım saat sonra kapı çaldı. Gözlerim korkuyla kapıya yöneldi. Açtığımda karşımda duruyordu. Tertemiz gömleği, nazik gülümsemesi ve gözlerinde tuhaf bir anlayışla. "Merhaba Arfa," dedi yavaşça. Yüzünde hüzün var. Oturduğumuzda hiçbir şey sormadı. Sessizce mutfağa geçti, bana ılık bir süt hazırladı. "Senin için geldim. Korkma, sadece dinleyeceğim." Konuşmak o kadar zordu ki. Ama onun yanında gözlerimden yaşlar akmaya başladı. Rohail sözümü kesmeden dinledi. Sonra hafifçe elini uzatıp elime dokundu. "Yalnız değilsin. Ben buradayım." Bu dokunuş, yıllardır duymadığım bir ilgi gibiydi. O an içimdeki boşluk sanki biraz doldu. Günlerce susan kalbim ilk kez bir sesle atmaya başladı. O günden sonra Rohail sık sık aramaya başladı. Asım sabah evden çıkar çıkmaz mesaj atardı. "İyisin değil mi? Bir şeye ihtiyacın olursa buradayım." İlk başta buna sadece arkadaşlık dedim. Sonra şefkat. Ama zamanla bunun adı değişmeye başladı. Asım'ın her uzaklaşması, Rohail'in bir adım daha yaklaşması demekti. Bir gün yine yalnız kalmıştım. Karnımdaki bebek kıpırdıyor ama Asım evde yoktu. Endişe içinde Rohail'e mesaj attım. "Gelir misin? Nefes almakta zorlanıyorum." 10 dakika sonra kapıdaydı. Yanımda oturdu. Nefes egzersizleri gösterdi. Gözlerinde endişe vardı. "Bu çocuk sadece senin değil Arfa. Benim için de değerli," dedi. O an içimdeki sınırlar çatladı. Belki de artık bir erkeğin ilgisine muhtaçtım. Belki de çok kırılmıştım. Ama o gece ilk kez günahın kıyısına yürüdüm. O geceyi anlatmam zor. Gözyaşları, özlem, ilgi ve yalnızlık. Hepsi bir çığ gibi üzerime yıkıldı. Rohail'le aramızda olan şeyin adı artık dostluk değildi. Ertesi sabah aynaya bakarken kendimi tanıyamadım. "Ben ne yaptım?" dedim. Ellerimi yüzüme kapatıp saatlerce ağladım. Ama ne kadar ağlasam da gerçek değişmiyordu. Ben evli bir kadındım. Ve günah işlemiştim. Rohail bir gün geldiğinde gözlerime baktı ve şöyle dedi. "Seninle bir gelecek kurmak istiyorum. Asım seni hak etmiyor."
Bu sözler kulağa tatlı geliyordu ama ruhumu parçalıyordu. İçimdeki annenin sesi haykırıyordu. Sen bu bebeği nasıl böyle bir ortamda büyüteceksin? Ama Asım'dan da hala ses yoktu. Her geçen gün yüzü daha soğuk, sesi daha uzak oluyordu. Artık bana nasılsın bile demiyordu. Bir gün sabah kahvaltıda sadece şunu söyledi. Yakında seni Pakistan'a geri göndermek zorundayız. Burada yalnız kalamazsın. Bu cümle içimdeki tüm duvarları yıktı. Sanki hayatım elimden alınmış gibiydi. Hayır, diye bağırdım. Ben buradayım. Gitmeyeceğim. Senin eşinim. Asım sadece başını salladı. Artık bu evde ne yaparsan yap, ben karışmayacağım. Bu sözleri duyduktan sonra artık geri dönüşüm olmadığını anladım. Günahın başladığı yerden belki de kaçamayacaktım. Ama o gün akşam bir şey oldu. Rohail aradı ve dedi ki, seni benden ayıramazlar Arfa. İstersen bu gece benimle gel. Sana yepyeni bir hayat vereceğim. O gece Rohail'in sesi kulaklarımda yankılanıyordu. Bu gece benimle gel. Sana yepyeni bir hayat vereceğim. Bu teklif karşısında içim alt üst olmuştu. İçimde çırpınan bir anne vardı, bir eş vardı ama aynı zamanda yalnızlıkla boğuşan bir kadın da. Gözlerim cama takıldı. Dubai'nin ışıklı sokakları hayatın devam ettiğini fısıldıyordu. Ama benim içimde bir fırtına kopuyordu. Asım evde yoktu. Belki de artık hiç yoktu. Varlığı gölgeden ibaretti. Gözlerinde beni değil, yorgunluğunu taşıyordu. Ne zaman göz göze gelsek, aramıza duvarlar örülüyordu. Telefonuma tekrar baktım. Rohail'in son mesajı açıktı. Bekliyorum. Kararı sen ver. Sırt çantamı hazırladım. Kalbim paramparça ama adımlarım hızlıydı. Kapıya yöneldim. Birkaç saniye duraksadım. Bir anne, bir eş ve bir kadın. Hangisi galip gelecek? Kapıyı açtım ve çıktım. Rohail'in arabası binanın hemen önünde bekliyordu. Farları açık, motoru çalışır halde. Yan koltuğun kapısını açtı. Hazır mısın, diye sordu. Ben sadece başımı salladım. Yola çıktık. Dubai gecesi sessizdi. Ama içimdeki sesler kelimelere dökülmeye hazır değildi. Sana zarar gelmesine izin vermem Arfa, dedi yavaşça. Yeni bir hayata başlayacağız. Bu defa sadece ikimiz.
Yeni bir hayat. Bu kelime kulağa ne kadar güzel geliyordu. Ama içinde ne kadar acı taşıdığını o an bilmiyordum. Rohail'in evi gerçekten bir saray gibiydi. Geniş salonlar, yumuşak halılar, yüksek tavanlar. Ama en çok dikkatimi çeken şey, hiçbir kadın izinin olmamasıydı. Ne bir çiçek, ne bir kadın sesi. Bu ev sadece beni beklemiş gibiydi. Birkaç gün birlikte yaşadık. İlk başta her şey çok güzeldi. Rohail bana kraliçem diyordu. Her sabah kahvaltıyı hazırlıyor, gün boyu beni şımartıyordu. "Artık senin yüzün gülecek Arfa" diyordu. Ama her gece içimde bir ses susmuyordu. "Sen hala evli bir kadınsın. Karnında başka bir adamın çocuğu var." Bu sesi bastırmak için ne kadar uğraşsam da o hep geri dönüyordu. Günahın ağırlığı omuzlarıma çöküyordu. Ama Rohail'in yanında kendimi özel hissediyordum. Dinleniyordum. Seviliyordum. Belki de zayıf düştüğüm anı çok iyi yakalamıştı. Bir akşam yemek masasında Rohail bana döndü. "Sana bir şey söylemem lazım. Ailem bizi duymuş." Kalbim küt küt atmaya başladı. Nasıl yani? "Evimize gelen yardımcımız senin burada olduğunu öğrenmiş. Aileme anlatmış. Annem çok sinirlendi. Bu şekilde birlikte olmamız mümkün değilmiş." Yani şimdi ne olacak? Diye sordum, dudaklarım titriyordu. "Bir süre ayrı kalmamız gerekebilir. Ailem beni zorluyor. Belki seni başka bir yere yerleştirmem gerekebilir." O an içimde her şey çöktü. Yani beni buradan gönderiyorsun. Daha dün yeni hayat diyordun. Rohail gözlerini kaçırdı. "İşim zor, Arfa. Anlaman gerek. Bu sadece geçici bir şey." Ama ben anlamadım. Çünkü bu ilk defa olmuyordu. Hayatımda sevdiğim ikinci adam da beni yalnız bırakıyordu. Ertesi gün sabah eşyalarımı toplamamı söyledi. "Sana güvenli bir yer ayarladım," dedi. Ama o eve vardığımda karşılaştığım manzara yüreğimi parçalayacaktı. Burası bir apartman dairesiydi. Küçük, izole, tek başıma kalacağım bir yerdi. Hiçbir sevgi izi yoktu. "Birkaç gün burada kal, sonra her şeyi yoluna koyacağım," dedi Rohail. Ama o birkaç gün, birkaç haftaya dönüştü. Rohail'den ses çıkmaz oldu. Aramalarım cevapsız kaldı, mesajlarım okunmadı. İçimdeki korku büyüyordu. Bir sabah kapı çaldı. Açtığımda karşımdaki kişiyi görünce nefesim kesildi. Asım. Bana baktı, yüzünde öfke ve hayal kırıklığı. "Sana güvenmiştim Arfa," dedi. Dudaklarımda tek kelime yoktu. Gözlerimden yaşlar akıyordu. Ne oldu sana? Nasıl bu hale geldik?
Ben sadece sevilmek istedim Asım, dedim. Sen beni çok yalnız bıraktın. Asım sessizce başını salladı. Yalnızlık günahı meşrulaştırmaz dedi. Ama seni burada bırakacak değilim. Ne olursa olsun, sen hala benim eşimsin. Karnındaki çocuk benim evladım. Bu sözler içimde bir fırtına kopardı. Gözlerimi kapattım. O an pişmanlığım beni yakaladı. Beni affedecek misin, diye sordum titreyerek. Asım uzun süre baktı. Sonra şöyle dedi. Affetmek, belki. Ama unutmak zor. O gece Asım beni tekrar evine götürdü. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Gözlerinde güven yoktu. Sessizliği bağırıyordu. Ve ben aynaya bakarken kendimi tanıyamıyordum. Karnımdaki bebeğe baktım. Sana nasıl bir hayat vereceğim, dedim. Ve o an anladım. Ben, kendi ellerimle cehennemimi kurmuştum. Asım beni eve getirmişti ama o ev artık bana ait değildi. Yabancı hissettiğim duvarlar, tanımadığım bir sessizlik, uzak bir adam. Evliydik ama aramızda yalnızca suskunluk vardı. Karnımdaki bebeğe her baktığımda içim titriyordu. Onun hiçbir suçu yoktu. Ama onun annesi bir hata zincirine adım atmıştı. Onu bu dünyaya getirecek olan kadın bendim ve hala ne yapacağımı bilmiyordum. Asım'ın bana davranışları sert değildi ama mesafeliydi. Ne bağırdı, ne aşağıladı. Ancak bakışlarında bir şey vardı, kırgınlık. Bir gece cesaretimi toplayıp sordum. Asım, beni hala seviyor musun? Başını çevirmedi, gözlerini pencereye dikti ve uzun bir sessizlikten sonra dedi ki, Sevgi kolay silinmez Arfa, ama güven kırıldığında geride ne kaldığını bilmiyorum. Bu cevap içimde bir taş gibi oturdu. Her gece bebeğime dua ettim. Sağlıklı doğ. Annene hak etmediği halde bile güç ver. Birkaç hafta geçmişti ki bir sabah Asım kapıdan çıkarken durdu. Bugün bir yere gideceğiz, dedi. Nereye, diye sordum. Rohail'in patronunun ofisine. Kalbim sıkıştı. Yüzümdeki ifade hemen değişmişti. Neden? Gerçeği öğrenmek istiyorum. Arabanın içinde sessizlik vardı. Sadece motor sesi kalp atışlarıma eşlik ediyordu. Asım kararlı görünüyordu. Ben ise ürkek ve hazırlıksız. Ofise vardığımızda bizi yaşlı bir adam karşıladı. Patronun patronuymuş. Asım kibarca sordu. Rohail hala burada çalışıyor mu? Adam kaşlarını çattı. Rohail mi? 6 ay önce işten çıkarıldı. Bazı uygunsuz davranışları nedeniyle kovduk.
Dünya başıma yıkıldı. Asım'ın yüzü kireç gibi oldu. Bana dönmeden sordu. Hangi davranışlar? Patron sandalyesine yaslandı. Kadınlara uygunsuz yaklaşım, bazı çalışan eşlerine fazla yakınlık. Güvenimizi sarstı. Asım ayağa kalktı. Gözleri öfke doluydu. Dışarı çıktık. Arabaya bindiğimizde elleri direksiyonda titriyordu. Ben seni uyarmaya çalıştım, dedi sonunda. Ama sen her kelimemi şüpheyle karşıladın. Ben sadece fısıldayabildim. Ben yalnızdım Asım. Ben gerçekten çok yalnızdım. Ve o yalnızlıkta kime güvendin? Yalancının birine. Bu cümle bıçak gibiydi. Ama haklıydı. Günler sonra bir haber geldi. Rohail Dubai'den kaçmıştı. Hakkında bazı kadınların şikayetleri vardı. Polis onu arıyordu. Ben ağlamaktan yorgun düşmüştüm artık. Yüzümdeki her çizgi bir pişmanlığın iziydi. Doğum günü yaklaşıyordu. Karanlıkta doğacak bir bebek. Onun için güçlü olmam gerekiyordu. Bu yüzden Asım'la oturup açıkça konuştum. Beni boşamak istersen anlarım. Ama senden sadece bir şey istiyorum. Bu çocuğun babası olmaya devam et. Asım gözlerimin içine baktı. İlk defa gözlerinde sertlik yoktu. Seninle yaşamak kolay değil artık. Ama o çocuk benim evladım. Onu terk etmeyeceğim. Bir karar alındı. Aynı evde kalacaktık ama ayrı odalarda. Bebek doğana kadar Asım yanımda olacaktı. Sonrası kaderin bileceği işti. Aylar sonra doğum vakti geldi. Hastaneye Asım götürdü beni. Elimi tuttu. Gözleri doluydu. Dayan Arfa, oğlumuz geliyor. Ve birkaç saat sonra gözlerimi açtığımda hemşire bana minicik bir bebek uzattı. Tebrikler, sağlıklı bir erkek bebek. Gözlerim doldu. Sana ne ad vereceğim diye düşündüm. O an kalbimden bir isim geçti. Ömer. Oğlum Ömer, hayatta yaptığım en doğru şeydi. Asım o an yanımdaydı. Bebeği kucağına aldı. Dudaklarında titrek bir tebessüm vardı. Hoş geldin oğlum, dedi. Sonra bana döndü. Seninle çok şey yaşadık Arfa. Ama bu çocuk yeni bir sayfa olabilir. Aylar geçti. Oğlum büyürken ben de büyüdüm. İçimdeki pişmanlık, bir anne olmanın ağırlığıyla yer değiştiriyordu. Asım'la hala aynı odada değildik ama aramızda öfke azalmıştı. Ömer, bizi tekrar bir araya getiriyordu. Bir akşam, Asım bana yemek masasında sordu. Bunca şeyden sonra bir gün yeniden başlamak ister misin? Gözlerim doldu. Eğer kalbinde biraz yer kaldıysa ben hala aynı kadınım. Sadece yara aldım.
Asım başını eğdi, elimi tuttu. O yaraları birlikte iyileştirebiliriz. O gün bugündür, hala birlikteyiz. Yaralı ama ayakta. Geçmişi silemedik ama geleceği birlikte yazıyoruz. Ve oğlumuz Ömer, bize her gün şunu hatırlatıyor.